Merhaba, bugün sizlerle birlikte Peygamber Efendimizin halifelerini konuşacağız. Eftalün nas ba'den nebiyyin Ebu Bekir ve huve Abdullah İbni Kuhafe Es-Sıddık diye başlamış İmam-ı Azam Hazretleri Fıkh-ı Ekber dersinde nübüvvet bahsinden sonra. Yani peygamberlerden sonra en faziletli insan kimdir? Peygamberlerden sonra en faziletli insan Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Bunun da ismi Abdullah İbni Kuhafe'dir. Cahiliye döneminde isminin ne olduğu hakkında farklı rivayetler var. Efendimiz ona Abdullah ismini vermiş fakat Abdullah ismiyle değil daha çok Ebu Bekir künyesiyle, lakabıyla tanınmış. İşte bu künye ile tanındığı için de asıl ismi olan Abdullah unutulmuş. Ama kimliğini tam olarak ifade etmek için, başka isimlerle karışmaması için İmam Azam Hazretleri Ebu Bekir Abdullah İbni Kuhafe diyerek onun tam adını, tam künyesini, künyesiyle birlikte zikretme, zikretmiştir. Peki neden insanların en faziletlisi peygamberden sonra Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra Ali'dir denilmiştir? Bunun sebebi, hikmeti nedir? Bir kelam kitabında bu konunun ne işi vardır? Bir kelam kitabı teorik konuları alır. Neye inanılması gerekir? Ne akide açısından, dinin zaruratı açısından önemlidir. Bunlar kelam kitaplarında, inanç kitaplarında, akide kitaplarında yer alır. Fakat burada gördüğümüz gibi Hazreti Peygamber Efendimizin nübüvvetini anlattıktan sonra Hazreti Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin adını zikrederek Peygamberden sonra sırasıyla en eftal kişilerin bunlar olduğunu ifade etmiş. Daha sonraki kelam kitaplarında bu konu imamet bahsi olarak, yani imameti uzma, devlet başkanlığı bahsi olarak müstakil bir bölüm olarak girmiş ve bu konuda Ebu Hanife'yi takip etmişler. Bu konudaki hadisleri, görüşleri tartışmışlar imamet bahislerinde ve her zaman da şunu söylemişler. Demişler ki aslında bu konu kelamın temel bir konusu değil, inançla alakalı bir konu değil. Fakat birçok fırka, özellikle de Şia bu konuya yoğunlaştığı, bu konudaki farklılığından dolayı kendisini ayrı bir mezhep olarak ortaya koyduğundan dolayı bu konunun ele alınması gerekiyor. Bir kelam konusu olarak, kelami tartışma perspektifinden ele alınması gerekiyor demişler ve bu konuyu e, kelam kitaplarının içine almışlar. Bazı kelam kitaplarında Peygamber Efendimizin emirlere uymayla alakalı tavsiyelerinin, Kur'an-ı Kerim'deki ulul emirle ilgili, ulul emre ittiba ile alakalı tavsiyelerin işte bu dört halife ile sınırlı olduğunu, dört halifenin dışındakiler için söz konusu olmadığını, çünkü Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde açıkça Benden sonra halifelik, yani peygamberin varisi olan, mirasçısı olan, onun halefi olan insanların hükmetme zamanı otuz yıldır. Onlar otuz yıl devam edecekler. Ondan sonra melikler ortaya çıkacak. Peki nedir? Nasıl? Özelliği nedir meliklerin? Melikler e, azgındır, e, zalimdir, e, zorbadır. İnsanlara adil, bir kısmı adil davranır, bir kısmı adil davranmaz. Yani melikler hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tezkiyesi yok. Mutlak bir tezkiyesi, itaat edin, etmeyin şeklinde bir emri olmadığını ifade etmişler. Bu açıdan yani Peygamber Efendimiz'den sonraki halifelik dönemini, yani nübüvvetin mirasını takip etme, nübüvvetin mirasını yerleştirme açısından dört halifenin dönemi çok önemlidir. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bıraktığı esasları, prensipleri bir devlet haline getirme, topluma yerleştirme ve sistemleştirme bu dört halife döneminde olmuştur. Ve yine Kur'an'ın cem edilmesi, hadis-i şeriflerin düzenli bir şekilde yazılıp kontrol altına alınmaya başlanması ve hadisleri toplama noktasında bazı genç sahabilerin ön plana çıkıp diğerlerinin geride kalması, herkese izin verilmemesi, halifeler tarafından, Hazreti Ömer tarafından özellikle bu konuda alınan tedbirlerle her isteyenin rahatlıkla hadis rivayet edememesi, bütün bunlar, bütün bu disiplinler e, Hazreti e, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali dönemlerinde gerçekleşmiştir. Bundan dolayı dört halifenin dönemi son derece önemlidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim sünnetime ve benden sonra Raşid Mehdi halif, haleflerimin sünnetine ittiba edin diye emir buyurmuş. İşte buradan hareketle fıkıh usulü alimleri sünnet kavramının içine, yani kitap bir delil, kitapla birlikte sünnet de bir delil. İslam'ın temel kaynaklarından, temel ispat edici, yani hüküm koyucu, belirleyici deliller. Ee, Kur'an ve sünnet. İşte sünnetin içinde Raşid halifelerin uygulamaları da var. Çünkü Raşid halifeler ferdi karar almamışlar. Diğer sahabilerle istişare yapmak suretiyle bu konuda sünnet nedir? Tatbikat nedir? O tatbikatı bulup onu uygulamaya çalışmışlar. Tatbikatın olmadığı yerde, yerlerde de, konularda da yine istişare ile bir karar alıp, bir icma oluşturup onun üzerine hükümlerini inşa etmişler. İşte sahabilerin icmaının bütün fukaha tarafından delil olması ve Raşid halifelerin uygulamalarında bu icmanın en açık ve net uygulandığı örnekler olmasından dolayı Raşid Halifeler döneminde onların uygulamaları, tatbikatları İslam hukukunun, fıkhının temelini oluşturmuştur diyebiliriz. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman hem Teorik açıdan bu dönem çok önemli. Çünkü İslam akidesinin oturması, yerleşmesi, biçimlenmesi, insanların zihinlerinin şekillenmesi bu dönemde gerçekleşiyor. Hem de fıkhın temel esasları, fıkhın nasıl pratize edileceği, uygulanacağı yine bu dönemde tahakkuk etmiş oluyor. Ancak bu dönemle alakalı bir takım neler var? Bir takım ihtilaflar var tabii. Başta da ifade ettiğimiz gibi bir kısım fırkalar Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında yapılan e, mücadeleleri değerlendirme noktasında Hazreti Osman'ın vefatını mütakip ortaya çıkan e, olaylarda, olaylara yaklaşımlarında farklı tutumlar sergilediklerinden dolayı, hatta biraz daha isterseniz başa götürün, Hazreti Ali'nin halife olması gerekirken onun halifelik hakkının elinden alınarak Hazreti Ebubekir'in halife olduğu iddiasını dile getiren Şiiler bu düşünceden hareketle bir mezhep oluşturmuşlar ve kendi mezheplerinde Şia-i Ali, yani Ali'nin Şiası taraftarları şeklinde kendilerini isimlendirmişler ve daha sonra Ali'nin taraftarları, Ali'nin grubu değil, tek başına Şia dendiği zaman e, bu mezhep mensupları genel bir çerçeve içerisinde çok farklı akımları, grupları olmakla birlikte hepsini ifade edecek bir ana şemsiye kavram olarak e, Şiilik Hazreti Ali taraftarları anlaşılmış. Onların içinde tabii Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'den daha faziletli değil. Hazreti Ali hepsinden daha faziletli fakat onların halifeliği de haktır. Onlar da sahabidir, onlar çok kıymetli insanlardır, peygamberin mirasçılarıdır. E, fakat Hazreti Ali daha eftaldi, daha faziletliydi diyen Zeydiler gibi e, gruplar da var. Yani Zeydilerin tek farkı, e, bu konuya bakıştaki en önemli farkı, e, ehli sünnetten en önemli ayrılış noktaları bu fazilet sıralamasında Hazreti Ali'yi en başa koymaları. E, fakat şunu söylüyorlar, yani faziletli olmayanın daha faziletli kişiye, yani faziletli ama daha faziletli var. Daha faziletli olduğu halde bir mecliste daha az faziletli olanın imamlık yapması caizdir. Böyle bir, yani bu belki tercih edilmemesi gerekir ama tercih edilip böyle bir uygulama yapıldığı zaman da onda hiçbir mahsur yoktur demişler. Bunun üzerine Hazreti Ali'nin Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a itaat etmesi, onların e, Şeyhülislam'ı gibi adeta, müftüsü gibi, kadısı gibi bir vazife görmesi, onların döneminde fetva veren, kendisine danışılan, fikirlerine başvurulan insanlardan birinin olması, birçok kritik konuda onun görüşlerine göre fıkhi meselelerin vaz edilmesi, prensiplerinin vaz edilmesi, bunu bu şekilde açıklamışlar. Yani Hazreti Ali daha faziletliydi, daha bilgiliydi, daha eftaldi. Fakat Hazreti Ebu Bekir de faziletlidir, o da kıymetli bir insandır, o da sahabidir deyip meseleyi böyle bir ara formül bulmuşlar. E, Bu şekilde meseleye yaklaşmışlar. Tabii bu sıralama, yani e, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir'den başlayan sıralama, Peygamber Efendimizin e, hadis-i şeriflerine ne de uygun olarak karşımıza çıkıyor. Neden derseniz, Peygamber Efendimiz benden sonra benim iki halifem Ebu Bekir ve Ömer'e ittiba edin buyurmuş. Yine Peygamber Efendimiz kendisinden sonra hastalığı esnasında namaz kıldırması için Hazreti Ebu Bekir'i tavsiye etmiş. Hazreti Ebu Bekir'in öne geçmesini söylemiş. Ve Hazreti Ebu Bekir'in arkasında insanlar namaz kılmışlar. Tabi daha sonra bu olay değerlendirilirken alimler demişler ki biz Peygamber Efendimizin bizim için dinimiz konusunda, yani namaz konusunda öne geçmesini istediği ve namaz konusunda bizim için tercih ettiği kişiyi tercih ettik. Onu öne geçirdik. Hazreti Peygamber onu namazda öne geçirdiği gibi biz de onu e, idarede, idarecilikte öne geçirdik şeklinde meseleyi formüle etmişler. Yani olanda hayır vardır. Bu olan özellikle Peygamber tarafından tensip edilmişse, Peygamber tarafından işaret edilmişse bunda hayır vardır yaklaşımından hareketle bu sıralamanın, yani tesadüfi bir sıralama olmadığı, bu sıralamada bir takım hikmetler bulunduğu ve peygamberin mirasını hakkıyla temsil eden kişilere Ebu Bekir, Ömer gibi e, öncelik verildiği, sonra Hazreti Osman ki Hazreti Osman Peygamber Efendimizin iki kızıyla evlenmiş. E, şöyle bir şey anlatılır. Adem'den itibaren bir peygamberin iki tane farklı zamanlarda iki farklı kızıyla evlenen ikinci bir kişi yoktu. Bu tek bir insan var. Zinnureyn, yani iki nurlu olan Hazreti Osman, Peygamber Efendimiz bir kızım daha olsaydı onu da onunla evlendirirdim buyuruyor. Tabi Hazreti Peygamber Efendimizin Ee, Hazreti Ali Efendimiz amcasının oğlu, bunu çok iyi biliyoruz. Fakat Hazreti Osman da Ümeyye ailesinden, Emevilerden olduğu halde baba tarafından, anne tarafından Haşimilerden, yani Peygamber Efendimizin hala tarafından e, kuzeni olmuş oluyor. Yani Peygamber Efendimizle Hazreti Ali Efendimiz arasındaki akrabalığa benzer bir alaka, bir e, akrabalık ilişkisi anne tarafından Hazreti Osman Efendimizle de söz konusu. Hazreti Ali nasıl ki Peygamber Efendimizin amcasının oğlu ise Hazreti Osman da Peygamber Efendimizin halasının kızının e, oğlu. Yani Peygamber Efendimizin halası Ümmü Hakim Beyza binti Abdülmuttalib'in kızı Erva'nın e, oğlu Hazreti Osman Efendimiz. Yani anne tarafından Peygamber Efendimizle akraba. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin hem Rukiye hem de Ümmü Gülsüm isimli kızlarıyla evlenmiş. Önce Rukiye ile, Rukiye'nin vefatından sonra da Ümmü Gülsüm'le evlenmiş. Peygamber Efendimiz bir kızım daha olsaydı onu da yine Osman'la evlendirdim buyurmuş. Hazreti Osman Efendimizin bu evlilikler esnasında tek evli olduğunu de unutmayalım. Yani Peygamber Efendimizin özellikle bu tercihinin hikmetlerinden birisi hem akrabalık cihetiyle Hazreti Osman Efendimizin Peygamber Efendimiz'e yakınlığı, hem ahlakı hem de gençlik yıllarında cahiliye döneminde hiçbir şekilde günaha karışmamış, saf, temiz, masum bir insan olması, iffetli bir insan olması, haya sahibi bir insan olması, bütün bunlar Hazreti Osman Efendimizin önemli hususiyetleri. İşte onun geçmişte hem Mekke dönemindeki fedakarlıkları, onun hicreti, onun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her konuda destek olması, malını, mülkünü bu yolda harcaması, İslam'ın en sıkıntılı, en çok insanların zulme uğradığı, işkence altında inlediği zamanlarda Hazreti Osman Efendimizin en önde, en, en ön saftaki insanlardan birisi olması onu önemli kılan, onu e, kıymetli kılan unsurlar. İşte sahabi efendilerimiz onun hususiyetini gördüklerinden dolayı Hazreti Osman'la Hazreti Ali arasında bir seçim söz konusu olduğu zaman hangisini tercih edelim? İkisinden birisini tercih etmek istiyorlar. Hazreti Ömer'in vefatından sonra bir şura seçiliyor. Bu şura içerisinde Hazreti Osman Efendimiz tercih ediliyor. Bir adeta kamuoyu yoklaması yapıyor Abdurrahman bin Avf. Kamuoyu yoklamasında Hazreti Osman'ın tercih edilmesi, bunun çok sebebi olabilir, sosyal psikolojik sebepler olabilir. Fakat kader noktasında, kader planında muhakkak ki Hazreti Osman'ın kıymeti, Hazreti Osman'ın değeri önemli. Onun için bu sıralama adeta bir fazilet sıralaması olarak da kabul edilmiştir. Bu sıralamada Hazreti e, İmam Ebu Hanife Hazretleri sümme sümme ifadeleriyle adeta aynı zamanda yani en eftal Hazreti Ebu Bekir'dir. Sonra ondan sonra en eftal Hazreti Ömer'dir. Daha sonra Hazreti Osman'dır. Daha sonra Hazreti e, Ali'dir şeklinde sıralamış. Hazreti ilk iki halife Peygamber Efendimizin aynı zamanda kayınpederi, yani Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Ayşe ile Hazreti Ömer Efendimizin kızı Hazreti Hafsa ile Peygamber Efendimiz evli. Son iki halife de Peygamber Efendimizin damatları Hazreti Osman iki kızıyla evlenmiş, Rukiye Ümmü Gülsüm'le. Hazreti Ali de Peygamber Efendimizin en sevgili kızı Hazreti Fatıma ile evlenmiş. Tabi bu açıdan bakıldığı zaman bu sıralama aynı zamanda Peygamberin nübüvvetinin mirasçıları olmaları cihetiyle, o makamı doldurma, o makamı temsil etmeleri cihetiyle bir sıralama. Hazreti Ali Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz için de Aleyhisselatü Vesselam kullanılabilir. Ama Aleyhisselatü Vesselam Peygamberimize mahsus bir ifade olarak daha çok e, tercih edilmiş. Ayet-i kerimeden e, ilham alınarak onun işaretine binaen Hazreti Ali radıyallahu anh ya da Hazreti Ali kerremallahu vecihe, yani ona mahsus diğer sahabilerden farklı olarak Allah onun yüzünü ağartsın, kerim kılsın, şerefli kılsın, onun zatını yüceltsin anlamında ki hakikaten Hazreti Ali Efendimizin diğer sahabiler içerisinde mümtaz bir yeri var. Hazreti Ali Efendimiz'i kıyaslarken Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şöyle bir perspektif koyar. Der ki Hazreti Ali Efendimiz evet çok faziletli, çok önemli ilimin kapısı Peygamber Efendimizin den sonra Ali Beyt'in atası. Peygamber Efendimiz her peygamberin demiş nesli, soyu kendi soyun kendisinden gelir. Ama benim soyum Hazreti Ali'den devam edecek. Yani Peygamberimizin kızıyla evli, aynı zamanda amcasının oğlu ve bu yolla gidecek benim soyum diye Hazreti Ali'nin faziletine işaret etmiş. Bu açıdan bakıldığı zaman bütün aktabın, bütün sıddıkların, bütün e, Seyit ve Şerif dediğimiz Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in soyundan gelen e, bütün insanların babası, atası Hazreti Ali olduğu için hepsinin adeta manevi bir büyüğü, mirasçısı olma ve peygamberin e, velayet yönünü, Peygamber Efendimizin velayet yönünü temsil eden Ehli Beyt'inin e, atası olduğu için Peygamber Efendimizin velayet yönünü anlatan Muhammedi hakikat ya da Ahmedi hakikat, hakikati Ahmediye'nin, hakikati Muhammediye'nin temsilcisi olması yönü ile Hazreti Ali ile hiç kimse diyor Bediüzzaman Hazretleri mukayese edilemez. O bütün e, herkesten daha eftaldir. Peygamber Efendimiz'den sonra bu cihetiyle en eftal olur. Ancak Bir de diyor peygamberin halifeliği vardır. Yani peygamberlik makamının halifeliği vardır. Peygamber Efendimizin bir e, velayet yönü var. Hakikati Ahmediye dediğimiz bu. İlk yaratılan nurun Peygamber Efendimizin nuru olması ve bu nurun hakikati Ahmediye olarak e, e, bu nurun hakikati Ahmedi olarak isimlendirilmesi, e, Efendimizin velayetini temsil etmesi ve Peygamber Efendimizin e, hayatı seniyelerinin, e, dünya hayatı seniyelerini sonlandırıp ahirete irtihalinden sonra da bu nurun, bu hakikatin Hazreti Ali Efendimiz tarafından temsil edilmesi ve onun çocukları tarafından e, temsil edilmesini e, işaret ederek, yani bu hususa dikkat çekerek İmam e, Ali'nin e, Peygamber Efendimiz'den sonra velayetini Efendimizin temsil etmesi cihetiyle, Ehli Beyt'i temsil etmesi cihetiyle efendi, onun makamına, onun büyüklüğüne yetişilemeyeceğini ifade eder. Fakat nübüvvetin mirasçısı, yani Muhammedi hakikatin değil, Hazreti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam şeriatının, yolunun, uygulamalarının, sünnetinin gerçek hayatta peygamber olarak bu dünya hayatındaki vazifelerini yerine getirmesinin mirasçısı olan Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Osman'ın da fazilet de bu cihetiyle önde olduklarını ifade etmiş. Yani bir cem yapmış, bir toparlamış meseleyi, bir tarikat cihetiyle meseleye yaklaşmış. Ehli tarikin birçoklarının Hazreti Ali Efendimiz'i özellikle de cehri tariklerde tercih etmesi ile e, ulemanın, alimlerin e, ve İslam'ın hukuki yönünün, kelami yönünün, İslam naslara dayanan, pratik uygulamaya dayanan yönünün temsil eden peygamberlik mirasının birbirinden ayırarak böyle bir yaklaşım ortaya koymuş. Tabii bunlar farklı perspektifler. Bir yorum, bu Bediüzzaman Hazretleri'nin yorumu. Geçmişte de buna benzer şeyler söylenmiş. Bazı alimler, insan evet bu fazilet itibariyle bu sıralamayı kabul eder de Hazreti Ali Efendimiz'den çok daha fazla sevgiyle bahsedebilir. Hazreti Ali Efendimiz çok daha fazla sevgi duyabilir, muhabbet duyabilir. Bunda bir mahsur yok çünkü Peygamber Efendimiz hanımlarına evet ben sizin için adil olmaya çalışıyorum fakat kalbimi kontrol etme imkanım yok. Belki içinizden bir kısmını diğerlerinden daha çok seviyor olabilirim. Bu bundan dolayı Allah muhahaze etmez demiş ulema. Yani sevgiden dolayı muahaze etmez, yani kınamaz, daha fazla sevildiğinden dolayı. İşte bu sevgi meselesine, sevgi referansına dayanarak e, Bediüzzaman Hazretleri de onun velayet yönünün e, erişilmez olduğunu, çünkü Ehl-i Beyt'in temsilcisi olması, hakikati, hakikati Ahmediye'nin temsilcisi olması bu yönüyle ona yetişilemeyeceğini ifade etmiş. Peygamber Efendimizin ben Medi, ilimin Medinesi, şehri, Ali de onun babı kapısıdır demesi de bu hususta bir işaret kabul edilmiş. Şimdi hadis buradaki metne tekrar döndüğümüz zaman e, Hazreti e, Ebu Bekir'den sonra en eftal kimdir? Sümme Abdullah ibn Abdullah, e, Sümme Ebu Abdullah, Hazreti Ömer Efendimizin künyesi, Ömer bin Hattab el-Faruk, Sümme Ebu Amr, Osman ibn Affan Zünnureyn, Sümme Ebu'l Hasan Ali ibn Ebi Talib el-Murtaza, Rıdvanullah aleyhim ecmain. Sırayla her biri dört halifenin e, eftaliyeti itibariyle sıralanır. Abidine alel hak ve me'al hak. Hepsi Allah'la birlikte, hakla birlikteydi ve Allah'a e, hakkıyla abid, ibadet eden insanlar idi. Nüvellihim cemiyen ve la neskuruz es-sahabete illa bi hayr ve hepsini veli kabul eder, Efendimiz kabul eder, hepsini sever, hepsini büyüğümüz kabul ederiz ve onlardan hiçbirini e, kötü anmayız. Bütün sahabeleri hayırla yad ederiz demiş. Şimdi burada tabi siyasete taalluk eden, imamete taalluk eden bir mesele yok ama e, bu mesele aslında o bahsin de temeli oluş, temelini oluşturmuş oluyor. Yani imamet bahsinin temelini oluşturmuş oluyor. Bu imamet bahsini Ebu Hanife Hazretleri e, kelamla ilişkilendirmek için imamlık üzerinden, yani devlet başkanlığı üzerinden konuyu tartışmadı. Eftaliyet üzerinden tartıştı. Eftaliyet üzerinden tartışılınca bir meselenin sübutu, yani katiyeti, kesinliği nedir, yani bu mesele nedir hüküm itibariyle? Bu söz konusu olduğu için böyle bir durumda bu konu kelamın konusu olabilir. Onun için meseleyi bu perspektifle ele alarak genel bir çerçeve çizmiş oldu. Daha sonraki kelamcılar da bu genel çerçeveyi takip eder ve meseleyi biraz daha tafsil ederek bu konuyu daha geniş açılardan e, izah e, etmişlerdir. Hoşça kalın. Bir sonraki Fıkh-ı Ekber konuşmalarında buluşmak dileğiyle.